Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Paspaslardan yolluklara, kilimlere, seccadelere, halılara varana kadar dilediğiniz her türlü çalışmada kullanabileceğiniz böyle güzel bir model, güzel bir tasarım oldu. Benim düşüncem bu. Umarım sizler de bu şekilde düşünürsünüz, sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle bakın iğne yardımı ile yapmış olduğum bir çalışma. Şöyle ben hazırladım iğnelerimi. Ve şu şekilde Nako'nun iplerini kullanarak yaptım. Dilediğiniz her türlü ipi kullanarak yapabilirsiniz. Zeminimiz kalın bir halı kaydırmaz arkadaşlarım. Arkası da bakın bu şekilde gözüküyor. Yere bu kısmı temas edeceği için kaymayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu güzelliği gelin hep birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar kısmını yapılmasını göstermek istiyorum. Buradan giriş yapıyorum. Bunun herhangi bir şekli yok arkadaşlar, tutma şekli. Dilediğiniz şekilde tutarak yapabilirsiniz. Yani benim böyle kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum. Şimdi buradan geçirdim. Altından da bakın şöyle tutuyorum. Herhangi bir düğüm atmıyorum. Atabilirsiniz ama güzel gözükmüyor. Şöyle aldım, hemen çevirdim. Yani ipi içerisinden geçirerek bu şekilde bu ilk başlangıç, yani kenar kısmını yapıyorum arkadaşlarım. Şöyle. Yeni başlayan arkadaşlarım için biraz daha böyle yavaş ve detaylı anlatmaya çalışıyorum. Bilen arkadaşlarım lütfen bana kızmasın. Oynatma hızından biraz hızlandırarak izleyebilirsiniz sizler de. Onu da söylemek istiyorum. Şu şekilde bütün hepsini yapacağız. Ben şimdi hepsini yapmayacağım. Biraz daha anlatmam yeterli olacaktır. Bir işlemi daha var arkadaşlar bu kısmın.
Bakın şöyle yapıyoruz kenar kısmını. Bu şekilde kalabilir. Şimdi ben buraya <clears throat> farklı bir işlem daha uyguladım. Yukarıya uygun olsun diye. Onu da size göstereceğim hemen. Burayı böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar getiriyoruz. Şimdi getirdikten sonra bakın şu şekilde yaptım. İkisinin içerisinden geçirdim. İkisini bıraktım. İkisinin içerisinden geçirdim arkadaşlar. Şöyle değişik bir görünüme sahip olsun diye. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bir daha geri döndüm. Bu defa üstte alta kalanları üste çıkarıp üstte olanları da alta doğru şu şekilde bir daha geçtim. Tamamen halı kaydırmazın görünmemesi için arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz bu şekilde. Bir de şu kenar kısımlarını en son bitirdikten sonra da yapabilirsiniz. Şimdi onu biraz yapalım şöyle ve burada açıkken görmüş olun arkadaşlar. Şöyle içinden yürüttüm ipimi. Bunu tabii kesmeniz gerekiyor sizin. Şöyle şimdi buraya geldiğimde şuradan geçiş yapıyorum. Şu şekilde bu kenarı arkadaşlar, diğer kenarlarını bu şekilde yaptım. Bu şekilde anlatmak istedim sizlere de. Evet, şöyle hepsini geçtikten sonra bir daha üstünden geri dönüş yapıyoruz. Ve böylelikle sona geliyoruz arkadaşlar. Evet, burayı da bu şekilde tamamlıyorum. Eğer böyle açık görürseniz en son içerisinden şu şekilde giriş yapıp şöyle sadece ip ile arkadaşlar, yani herhangi bir şey yapmadan içerisinden geçirin ve bakın buradaki gibi bir görüntü elde edersiniz böylelikle. Şimdi bu kısmı bu şekilde yaptıktan sonra hemen ana modelimize geçmek istiyorum. Evet, şimdi öncelikle bu ipimi alıyorum ve şu arkadan bu şekilde giriş yaptığım için arkadaşlar düğüm atmadım. Arkası da güzel gözüksün diye. Evet, şöyle çekiyorum yavaşça.
Önce bu zemin kısmını yapıp daha sonra üstüne geçeceğiz. Ve ilk yerden çıkartıyorum iğnemi. Birinci yerimiz burası. 2, 3, dördüncüden giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde. Ve içinden diğerine geçiyorum. Sonra alta iniyorum. Bu şekilde tutalım. Alta inip bir yandakinden giriş yapıyorum. Diğerinden çıkartıyorum bu şekilde. Ve bakın bu şekilde yerler elde etmiş oluyorum. Hemen bir üste çıkıp bakın şuradan ve buradan. Yanındaki delikten ve bir yanındakinden. Evet arkadaşlarım, burayı bu kadar yeterli. Şurayı anlatsam yeterli olacak. Evet arkadaşlar, diğer ipimizi alıyoruz. Bu şey kısmını göstermek istiyorum sizlere, üstündeki deseni. Şimdi şöyle arkadan hemen giriş yapıp ipimi düğüm atmadan geçiriyorum önce. Bunları sonra kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde iğnemi şu şekilde çeviriyorum. İki tanesini, yani 4 tane oluyor arkadaşlar. İki kat yaptığımız için burası. Şu şekilde arasından giriş yapıyorum bakın. İpim böyleyken hemen bu tarafa çekiyorum. Şöyle. Daha sonra yine buradan giriş yapıp bir üstten, yani bir yanındakinden geçiş yapıyorum. İkinci çekişime şöyle. Kenar olduğu için bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Birazdan düzelecek. Şimdi burada geldiğimizde bir ileriye geçtik. Buradan bakın ikisinin arasını açıyorum şu şekilde. Şöyle ve sonra aldığımın çekiyorum iğnemi.
Tekrar gelip bakın şuradan giriş yapıyorum. Bir ileriye gidiyorum. Şöyle. Şimdi bu ikisini böyle giriş yapıyorum arasından. Bakın iki tanesine giriş yaptım ve bu ilerlediğimin içerisinden giriş yapıyorum. Şimdi yine bu ikisinin arasından şöyle giriş yapıp diğer ikisini de alıp iğnemi çekiyorum. Tekrar yine geri gelip bir diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bunu daha çok da yapabilirsiniz. Ben 5 tane yapmıştım. 1, 2, 3. Şimdi yine aynı şekilde yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Yine ikisinin arasından bakın şu ikisinden ve buradan giriş yapıp bu şekilde çekiyorum. Sonra da diğerini yapıp bir ileridekinden çıkartıyorum. Ve son olarak arkadaşlar yine aynı şekilde bakın hemen dibinden giriş yaptım. Buradan çıkarttım. Yukarıya çıkma işlemini bu şekilde tamamlıyoruz bu sırayla. Şimdi yine aradan giriş yapıp bir alta, yani bu diğerine geçiş yapıyorum. Normal olarak arkadaşlar, bir alta değil, normal olarak bu şekilde giriş yaptım. Çekiyorum. Bakın burayı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde çok yavaş bir şekilde göstermek istiyorum. İpimiz yine bu şekilde. Bakın bir geriye gidiyorum. Bir geriye. Buradan aldım. Buradan çıkartıyorum yine. Sonra tekrar şöyle alıp ikisinden ve üçüncüyü de altından çıkartıyorum.
Şimdi 1 bura, 2, 3, 4, sonuncuyu da yine şu şekilde giriş yaptım. Çok fazla sıkmayın arkadaşlar bunu. Tekrar geri aynı yerden giriş yapıp bir diğerine geçiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yukarıya doğru gideceğim için 1, 2, 3, 4, 5.'yi de yaptık. Yukarıya doğru gideceğim için hemen buradan giriş yapıyorum. Ve ikinci de diğerine atlıyorum arkadaşlar.
Ve bakın böylelikle modelimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.